Şu an Tayland Pattaya'da yemek yemeye geldik. Nereye geldik? Çok hijyenik ve uygun fiyatlı bir yere geldik. Zaten burada yemekler çok uygun. Şöyle bir tane tabak var önümde. Tavuk pilav bildiğimiz ve tavuk suyu çorbası da fiyata dahil. Ne kadar tuttu alayıcım?
Sadece altmış beş baht. Türk parasıyla mukayese edersek seksen T L'ye falan geliyor.
Nasıl ödeme yapıldığına gelelim. Nakit ödeme yapılmıyor. Bu şekilde girişten kart alıyorsunuz. Kartınıza para yüklüyorsunuz. Yemek alanının içi bu şekilde. İstediğiniz ürünü bulabilirsiniz. Biz her zaman bu teyzeden alışveriş yapıyoruz. Sadece tavuk eti pişiriyor.
Sarika.
Tavuk pilav ve tavuk suyu çorbayı bulabilirsiniz. Menüsü bu şekilde elli baht ile yüz baht arasında. İstediğiniz sosları ekleyebiliyorsunuz. Biz çorba için karabiber ve pilav için de bu en sevdiğim sos. Çorbanın içine kişniş ekliyorlar bu arada. İstemezseniz ekletmeyebilirsiniz. Sonra kartınızı veriyorsunuz ve onlar da sistemden ne kadar tuttuysa böyle okutuyorlar. Self servis bir şekilde peçetenizi, çatal kaşığınızı alabiliyorsunuz. Bunlar her gün temizleniyor. Oturalım bakalım. Bu şekilde leziz bir tabak altmış beş bahta bizi karşılıyor.
Bize afiyet olsun.
Eğer içinde bakiye kaldıysa ödemenizi yaptıktan sonra kartı size geri veriyorlar. Kartı isterseniz tutabilirsiniz veya çıkarken kartı iade edip içindeki paranızı alabilirsiniz. Etrafta bu şekilde. Bu bölümde aynı alanda bulunan içecek bölümü on baht ile otuz baht arası içecekler var.
Sarika.
Aynı bölümden tatlı da alabilirsiniz. Like atmayı unutmayın.